Günaydın arkadaşlar. Yeni bir güne hoş geldiniz. Aşağıda görmüş olduğunuz arıcılar. Gördüğünüz gibi peteklerini getirmişler. Bal arıları. Soframıza gelen bal gördüğünüz gibi buralardan geliyor. Arkadaşlar meramızın ne kadar bereketli olduğunu görüyorsunuz. Her yer çiçek. Ve bu çiçeklerden dolayı da arıcılar bu bölgede peteklerini kuruyorlar. Şu aşağıda bulunan arıcı bugün geldi. Şurada var arkadaşlar. Şu. Size biraz daha yakından göstereyim. İşte şurası. Şunlar daha gelmemişler. Bunlar da birkaç güne geleceklermiş. Evet. Çiçek olmayan bölgede bal arılarının bal Arkadaşlar tilkinin yuvasını buldum. Şu görmüş olduğunuz kayalıkların altından çıkıyor. Orası onun yuvası. Bugün biraz rüzgar var.
Arkadaşlar köydeki tavukları çalıp getirip şurada yiyor. Oraya baktım hepsi tavuk tüyü, bacağı, tavukların başı. Kazları da çalıyor. Şu arkada da bir köy var. Ve şu. Şuradaki köy. Bu iki köyün ortasında. Ve sığırlarımız su çok susuzmuş. Gördüğünüz gibi resmen dereye akın ediyorlar. Arkadaşlar bakın ta neredeler. Suya doğru geliyorlar. Sığırlarımız şimdi suyunu içtikten sonra şu ileriye gidecek. Orada biraz yatacak. Ondan sonra benle Ferhat öğle yemeğimizi yiyeceğiz. Sığırlarımızı kaldıracağız ve tekrar meraya bırakacağız. Öyle değil mi Ferhat? Ferhat?
Evet.
Ne yapacağız?
Sırlarımızı kaldıracağız.
Sonra?
Oraya götüreceğiz.
Evet.
Sonra eve götüreceğiz.
Sonra ne yapacağız?
Sonra sonra.
<laughs> Arkadaşlar, sığırımızın bir tanesi şu an çeşmeden su içiyor. Deredeki sudan içmiyor. Yer altından çıkan, gördüğünüz gibi şu borudan geliyor. Soğuk suyu içiyor. O da suyun tadına doyamadı. Habire içiyor. Biz de suyumuzu buradan dolduruyoruz. Görmüş olduğunuz borudan.
Evet arkadaşlar, Ferhat Maviş'le beraber gölgeleniyorlar. Hava bugün bayağı sıcak. Ferhat şemsiyeyi açmış. Maviş'le oynuyorlar. Bakın. Maviş. <clears throat> Me. Maviş çok uysal bir hayvan. Gördüğünüz gibi bunu küçüklüğünden beri, yani neredeyse elimde büyüdü diyeceğim. Çünkü doğduğundan beri hep ben buna bakıyorum. Maviş benim. Şu görmüş olduğunuz sığırlar, bunlar inek. Doğmuşlar yani. Danaları var. Maviş daha genç. Maviş 2 yaşında düğe. Küçüklüğünden beri hep benim yanımda. Kendi ellerimle besledim Maviş'i. Maviş. Çık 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 çık. Ferhat Maviş'le çok iyi anlaşıyor. Gördüğünüz gibi. Ferhat şemsiyeyi çok aşağıya indirmişsin. Ferhat. Ferhat. Maviş'le aran nasıl?
Efendim. Vallahi iyi.
Seviyorsun Maviş?
He.
Ha. Maviş çok güzel bir düğe. Her şeyi veriyoruz Maviş'e. Mantar yiyor. Bazen öğle yem. Seviyorsun Maviş?
He.
Ha.
Maviş çok güzel bir düğe. Her şeyi veriyoruz Maviş'e. Mantar yiyor. Bazen öğle yemeğimizi yediğimiz zaman domates veriyoruz. Salatalık yiyor. Peynir uzatıyorum yiyor. Şu an biraz etrafımızda çayırlıklar var. Bunlar köylüler tarafından biçiliyor. Hani biçim zamanı Temmuz'un ortalarında falan başlıyor. Biçim bittikten sonra artık sığırlarımız tam serbest otlayacak. O zaman fazla peşinde koşturmayacağız. Şu an mecburen çayırlara bırakmıyoruz. Çayırlar yasak. Şu görmüş olduğunuz çayırlık. Şu sarı çiçekli olan bölgeler Temmuz ortalarında biçiliyor. Kışın bu sığırların otunu, samanını bu çayırlardan alıyorlar. Ve bu yüzden biz de elimizden geldiği kadar çayırlara zarar vermemelerini, ezmemelerini, otlamamalarını sağlıyoruz. Biçimden sonra artık her yer serbest. Gördüğünüz gibi nasıl saldırıyorlar. Ferhat, Ferhat bırakma.
Ha.
Wow.